Arkadaşlar merhaba, e, Kriptozon'dan Arın ben. E, bugün sizlere e, TraderJoe e, DeFi platformunu tanıtacağım ve Joe Token'ın e, neden e, iki bin yirmi iki yılında gözde tokenlarından birini olduğunu anlatmaya çalışacağım dilimin döndüğünce. E, öncelikle TraderJoe nedir ondan bahsedeyim. TraderJoe aslında merkeziyetsiz bir e, borsa ama e, onun dışında bir sürü DeFi, yani bir DeFi aslında e, projesi. E, Avax'taki en önemli projelerden bir tanesi. E, Pangolin var, Lydia gibi projeler var. Ama e, TraderJoe benim en gözde e, coinlerimden, coinlerimden ve platformlarından bir tanesi. E, Avax'ta, Avax'ın yükselmesiyle beraber Trader Joe'nun da e, hak ettiği, yani hak ettiği fiyatları, hak ettiği yerlere geleceğini düşünüyorum. E, ve çok daha iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. E, şimdi TraderJoe aslında sadece bir merkeziyetsiz borsa değildir. Demin de bahsettiğim gibi bir DeFi platformu. Ee, yani e, stake etme, pool'lar, farmlar e, gibi bir, gibi imkanlar sunuyorlar. E, çok yakın bir birkaç gün önce de Launchpad, e, bir Launchpad platformu oluşturdular. Onun da e, ilk projesi açıklandı, Heroes of N F T. Yakın zamanda Avalanche üzerinden çıkan bir proje. E, biraz onu göstereceğim. Avalanche üzerinden e, çıkan projeyi e, Trader Joe'da nasıl hani, e, projeye alım hakkı kazanırız, nasıl katılırız onu da göstereceğim. E, çok güzel özellikleri var. E, burada birazdan bahsedeceğim Zap kısmı var. Tek e, tuşla e, L P tokenları oluşturabiliyorsunuz. E, platform altı yedi aydır e, aktif bir şekilde işliyor. E, ilk çıktığı zaman aslında bir on ikinci sıralara kadar gelmişti ama yakın zamanlarda e, listenin tepesine doğru geldi. Ve, e, böyle devam ettikleri sürece ben, e, kolay kolay şeyi bırakacaklarını sanmıyorum ve iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçün en önemli AVAX, e, DeFi platformlarından bir tanesi olacağını düşünüyorum. E, Chainlink'le bir ortaklıkları var. Bunlardan, e, yani bahsetmenin anlamı yok. Çünkü hani, e, zaten biraz araştırırsanız, e, siz de görebiliyorsunuz. E, dediğim gibi AVAX yükseldikçe bu platformda çok iyi yerlere, e, gelecektir. Önce biraz gezelim. E, önce bir cüzdanımızı bağlayalım. E, onları bir göstereyim neler var, neler yapılabiliyor. Cüzdanımızı bağlayalım. MetaMask kullanıyoruz. AVAX ağında tabii ki de. Hemen şöyle. E, şimdi görebiliyorsunuz Dex, Dex kısmı var, Trade kısmı. Yani elinizdeki AVAX'ları ya da elinizdeki herhangi AVAX ağındaki herhangi bir, bir coin'e, e, başka coin'lerle takas etme. E, hemen küçük bir örnek göstereyim. Elinizde AVAX var mesela. U S D T'ye çevirmek istiyorsunuz. E, sıfır nokta beş AVAX'ı U S D T'ye çeviremiyoruz. Şöyle çevirebiliyoruz. E, şöyle otuz sekiz dolar yapıyor. Görebiliyoruz. Confirm swap diyoruz. E, MetaMask'ten bir bildirim geliyor. Burayı göremiyor olabilirsiniz.
Ancak e, şöyle yapalım. Bir saniye. Çok pardon. E, sanırım şimdi görebileceksiniz. Swap diyeceğim. E, onaylasın. Burada görebiliyorsunuz zaten fiyatları. Buradan e, sıfır nokta otuz dörtlük bir gas fee ile bu işlemi yapıyoruz. Önce bir onay, ilk, ilk defa giriyorsanız bir önce bir approve etmeniz gerekiyor. Yani siteyi, e, cüzdanınızı siteyi kullanması için bir onaylamanız gerekiyor. Daha sonra bu işlemi yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi e, swap'ımı yaptım. Cüzdanda e, U S D T ekli değil sanırım. Hemen ekleyelim şuradan. Çok pardon. U S D T Tether. E, burada tabii ki de AVAX ağına göre ekleyeceğiz. Görebiliyorsunuz burada otuz sekiz buçuk dolar çıktı. E, yani görebileceğiniz üzere, e, burada, e, görebiliyorsunuz. Bu işlemi yapıyorsunuz. Bu işlemi geri alabiliyorsunuz. AVAX ağında olduğu için, e, her zaman elinize bir miktar AVAX bulundurmanız gerekiyor. Çünkü buradaki fee'ler, e, işlem komisyonları, e, AVAX'la olacaktır. Dolayısıyla buna dikkat etmenizde fayda var. E, devam edelim. Pool kısmı var. E, burada bir havuz oluşturup, e, farmlara ya da buradaki pool'lara, e, şeyleri koyabiliyorsunuz. Burada A P R'de görebiliyorsunuz. Çok güzel A P R'ler var. E, senelik getiriler. Burada bir sürü havuz, havuz şey var. Havuz var. AVAX ekosistem, ekosisteminde. E, burayı gezebilirsiniz. Eğer elinizde tuttuğunuz coinler varsa burada bir pool'a girip, e, bu coinlerden kazanabilirsiniz. Farm var. Farm bildiğiniz gibi, e, çok önemli bir getir, gelir, gelir kapısı. E, burada şu an görebiliyorsunuz. yedi yüz doksan dört milyon dolarlık, e, bir kitlenmiş, e, miktar var, e, Traderjoe farmlarında. E, burada Joe kitleyip Joe kazanabiliyorsunuz. yüzde yirmi A P R'si var. E, elinizdeki Joe'ları arttırmak istiyorsanız, e, bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. E, başka yakın zamanda, e, çok önerdiğimiz hack var. E, Heroes Chained. Onun mesela ben şu an farmındayım. E, hem AVAX hem hack kitledim. E, dolayısıyla bunu kullanıyorum. Burada, e, şurada A P R'yi şey yaparsak burada yüksekten aşağı doğru ya da yüksekten aşağıdan yukarı doğru stakeleyebiliyorsunuz. Burada görebiliyorsunuz A P R'leri. Eğer elinizde tuttuğunuz yine projeler varsa buradan, e, girip, e, hem Joe, AVAX, Joe ya da, e, bunlardan Joe kazanıyorsunuz mesela. E, stabil coin farmları var. AVAX U S D T yüzde yirmi bir gibi bir miktar veriyor ki gayet iyi. E, bunu normal bankalarda böyle bir şey yapamazsınız, bulamazsınız böyle oranları.
E, lend, lend e, borç verme. Bu kısma çok girmeyeceğim. E, çok kullanılan bir, yani en azından benim kullandığım bir sistem değil. E, ama buradan girip e, AVAX borç verebiliyorsunuz. E, insanların kullanması için bir likidite oluşturuyorsunuz insanlar. Onlar da kullanıp daha sonra ondan da bir gelir elde ediyorsunuz. E, stake kısmı var. Burada Joe'larınızı X Joe'ya çeviriyorsunuz. Onu da hemen göstereyim. Elinizde mesela bir miktar Joe aldınız. E, buradan Joe'nuzu stake ediyorsunuz. Gene ilk defa yapıyorsunuz. Approve isteyecektir. Onayla diyoruz. İşlemin onaylanmasını bekliyoruz. Tabii piyasa hareketli olduğu için e, AVAX'ta ekosistemi de şu an yoğundur. Dolayısıyla hani işlemler e, biraz daha sürebilir en azından bu dönemlerde. Şöyle geliyoruz. Kilitledik. Sayfayı yeniliyoruz. E, bir daha yenileyelim. Olmadı sanırım. Hemen bakayım. Evet, olmuş olması lazım. Belki geç güncelleniyordur. Heh, tamam. Evet, şimdi geldi. Ee, görebiliyorsunuz. Burada stake Joe'larım X Joe isimli bir coin'e dönüştü. Ee, bunu bozduğunuz zaman burada miktarlar bakın az gözüküyor ama bunu bozduğunuz zaman gene yatırdığınız miktarı alacaksınız. Bu konuda bir şeyiniz olmasın. Burada X Joe'yu da eklemeniz gerekiyor. Ee, jeton MetaMask'inize eklediğiniz zaman e, o da görünür hale gelecektir. Şöyle X Joe neredeydi? Burada bakın görüyorsunuz. Daha sonra bunu ben işte Joe kazanmak istiyorum derseniz de farm'a gelip Joe'ya tıklayıp e, ne kadarlık kitlemek istediğinizi max yazıp stake derseniz ben hepsini göstereyim, hani eksik gedik kalmasın. E, düzgün bir şekilde göstereyim. Bakalım yüklensin bakalım biraz. E, yüzde on dokuz A P R'si var. Dediğim gibi hani elinizde Joe tutuyorsanız boşta tutmak yerine burada farm'a koymanız, e, stake'e koymanız sizin için e, daha avantajlı olacaktır. Yani biraz geç güncelleniyor bugün site. Sürekli yenileyim bakalım. Hı, burada görebiliyorsunuz zaten e, stake kısmını. E, çekmek için de tekrar e, harvest derseniz burada kazandığınız ödülleri sonra çekim yapabiliyorsunuz. E, çekip sonra tekrar işte mesela on tane Joe kastınız. Tekrar havuza eklemek isterseniz buradan harvest deyip tekrar stake kısmından X Joe'larınızı e, şeye çevirebiliyorsunuz.
Farm'a koyabiliyorsunuz. E, buradaki stake kısmından da unstake deyip X C O dediğiniz zaman e, X C O'dan çıkıp C O olarak geri geliyor. E, göstereyim yani, problem değil. Şuradan unstake diyelim. Max unstake. Gördüğünüz gibi. Bunu unstake ettiğiniz zaman, yanlış bilmiyorsam, yanlış hatırlamıyorsam, e, burada kazandığınız coinler de zaten otomatik olarak cüzdanınıza geliyor. Genelde yani şeylerde, platformlarda bu işleyiş var. E, tabii yani emin de değilim şimdi. O yüzden göz gezdirmenizde fayda var. Şunu kapatalım. Hı, tamam, çıkardık. Stake dedik. Ee, görüyorsunuz X C O balance. Şurada mesela hemen cüzdanı da göstereyim. X C O bir kırk beş, C O ekli mi cüzdanda? Değilmiş. Hemen ekleyelim onu da. Ekleyeyim sanırım. C O, C O. Heh, burada pardon. Evet, ben görmüşüm. Görüyorsunuz X C O var. E, C O var. E, gelip bir seksen beş, bir kırk dört gelip unstake dediğiniz şey yaptığınız zaman size e, C O miktarınızı geri verecektir. Yani e, buradan bir kaybınız olmayacak. O konuda korkunuz olmasın. Bakalım tekrar. Ay, bugün epey bir geç güncelliyor. Bir daha bakalım. Heh, görüyorsunuz bir sekiz yüz elli bir geldi, bir kırk dört. Ee, yakın zamanda dediğim gibi bir launchpad başlattılar. Ee, oldukça e, aslında e, güzel projeler çıkaracaklarını düşünüyorum. E, çok iddialılar. Dediğim gibi yani bu senenin AVAX altcoin sepetinizde mutlaka olması gereken bir e, proje olduğunu düşünüyorum. E, yakın zamanda Heroes of N F T projesi açıklandı. E, ona nasıl katılım sağlıyorsunuz peki? Şöyle, e, öncelikle elinizde bir C O tutmanız gerekiyor. Bir alt miktar yok bildiğim kadarıyla, yeni bir şey değişmediyse. E, buraya gelip C O'larınızı stake ediyorsunuz öncelikle. Şöyle C O'larınızı stake ediyorsunuz. C O'larımızı stake ettikten sonra e, buradaki, e, buradan bir R, buradaki R C O havuzuna katılıyorsunuz aslında. E, R C O kazanarak da e, burada görüyorsunuz üç yüz altmış dört tane R C O'muz var. E, buradaki projelere alım hakkı kazanıyorsunuz. E, projelere girerken R C O harcıyorsunuz. Yani R C O elinizden gidiyor. E, ne kadarlık alım yaparsanız, şu an anladığım kadarıyla e, bir R C O, e, yani hemen onu da gösteri-, göstereceğim. E, ben bayağı bir miktar C O kilitledim. E, bayağı bir miktar C O tutuyorum elimde. E, şöyle, e, gördük şimdi proje çıktı. üç yüz altmış dört tane R C O'm var. Şöyle ben bugün aslında bir miktar, e, daha önce giriş sağladım. iki AVAX'lık bir depozit yaptım. Elinizde AVAX olması gerekiyor. Şu anki R C O balance'ım da üç yüz altmış dört R C O.
Burada projenin e, diğer detaylarına, ne zaman depoziti ne zaman başlayacağı, ne zaman biteceği ve ne zaman e, tokenları claim edebileceğimiz gözüküyor. Bildiğim kadarıyla şu an için bir projede vesting şey yok. E, toplam dört milyon Honda atılacak. Burada yatırdığınız miktara göre size bir alım hakkı tanımlıyor. Bunu da AVAX üzerinden alıyorsunuz. Hem AVAX'ınız gidiyor. Burada miktar şeyi görebiliyorsunuz. Elin cüzdanınızdaki toplam AVAX'ı. Burada e, alım yapabileceğiniz AVAX miktarını gö- gösteriyor. Burada görürseniz bakın üç, üç nokta altmış altmış dört AVAX'a, yani üç yüz altmış dört R C O'ya üç nokta altmış, yani bire bir gibi düşünün. E, böyle bir şey yapabiliyorsunuz. E, cüzdanınıza Binance'tan veya başka platformlardan AVAX attınız. R C O stake, e, R C O, C O stake ve R C O kazandınız. on dokuz saat içinde havuz kapanacak. E, launch projenin çıkmasına da bir gün on dokuz saat var. AVAX'ı launchladınız, AVAX'ı deposit ettiniz. E, bir AVAX'lık dağılım yapacaksınız mesela. Şöyle yapalım. sıfır nokta altmış dörtlük bir alım yapmak istiyorsunuz. Şöyle sıfır nokta altmışlık yapalım. Komisyonlardan da şey olsun. E, deposit diyoruz. Onayla diyoruz. E, bunu istediğiniz zaman geri çekebiliyorsunuz. E, onun da aklınızda AVAX istediğiniz zaman geri çekebiliyorsunuz. E, o konuda şeyiniz olmasın, yani vazgeçtiniz, projeden çıkmak istiyorsunuz. E, şey süresince şurada süreci görüyorsunuz. Bu süreçte launch'a kadar AVAX'larınızı geri çekebiliyorsunuz. Dolayısıyla hani atıyorum piyasa düştü ya da almaktan vazgeçtiniz. E, bunu yapabiliyorsunuz. E, bakın görebiliyorsunuz. Şu an iki nokta altmış AVAX'lık bir alım gerçekleştireceğim. Ee, burada ekstra göstermem gereken bir şey var mı? Buradan adresi cüzdanınıza ekleyebilirsiniz. Heroes of N F T'ye tekrar değinmeyeceğim. Ee, Heroes of N F T bir kart oyunu. Ee, bir e, play to earn e, mekaniklerini içeren bir kart oyunu. İçinde P V E ve P V P modelleri var. E, takımı ve benzeri şeyleri tanıtmayacağım. Çünkü bunu daha önceki bir canlı yayında yanlış hatırlamıyorsam bahsettik. Ee, böyle burada fiyatları görebiliyorsunuz. Fiyat değişiyor. Depozit yaptıkça fiyat artıyor yanlış bilmiyorsam. E, herhangi bir şey değişmediyse. O yüzden hani eğer beğendiğiniz proje varsa baştan girmek her zaman sizin için daha avantajlı olacaktır. Güvendiğiniz, beğendiğiniz projeler varsa e, baştan alım yap, yap, yapmanızı tavsiye ederim. E, Heroes of N F T projesine bir yatırım yaptım. Görüyorsunuz iki nokta altmış AVAX'lık. E, bunu böyle tutar mıyım bilmiyorum. Projeyi e, yani yüzde yüz nasıl söyleyeyim?
E, çizimleri falan çok hoşuma gitmedi ama e, yine AVAX ağında güzel bir proje olduğunu düşünüyorum. O yüzden bir miktar alım gerçekleştireceğim. E, iki nokta altı AVAX'lık yapar mıyım onu bilmiyorum. E, buraya daha bir sürü proje gelecektir. E, çok güzel, Joe'nun çok güzel partnerlikleri var. E, yani çok ciddi şeylerle ortaklıkları var. E, onu da birazdan şey yapayım, e, göstereyim. E, Binance, F T X, Crypto nokta com, Gate nokta i o ve M X C'de, e, listeli Joe. E, biraz da istiyorsanız bakalım bir Joe'nun, e, CoinMarket, e, CoinGecko verilerine bakalım. E, şu an anlık fiyat bir nokta kırk altı. E, A T H'si beş dolar. E, tüm zamanların en düşüğü de bundan altı ay önce iki sentmiş. E, şu an olduğu fiyat gayet iyi. E, yakın zamanda bir nokta elli, e, dolarları gördük yanlış hatırlamıyorsam. E, buradan Medium sayfasına gidebiliriz. E, çünkü orada sürekli güncellemeler, sürekli açıklamalar yapıyorlar. E, Twitter'ına gidebiliriz. Tekrar şöyle yapalım. Twitter'a gidelim. Gördüğünüz gibi, e, Avalanche ağındaki bir numaralı D E X diye, e, kendilerini duyuruyorlar. E, burada yaptıkları anlaşmaları duyuruyorlar. E, launch pl-, pro-, platformlarını, launch'taki şeyleri gösteriyorlar. E, havuzları falan şey yapıyorlar. Ekip oldukça aktif bir şekilde çalışıyor. E, maksimum arz beş yüz milyon, toplam arz, e, dolaşım arzı gibi şeyler var burada görebiliyorsunuz. E, içeri demin göstermiştim, e, ne kadar, ya en azından pool kısmında yedi yüz otuz bin dolardı, yanlış hatırlamıyorsam yedi yüz otuz milyon dolar mıydı? Sanırım öyle. Burada görüyorsunuz toplam her şeyde kilitli değerler bir nokta üç yüz altmış beş milyar dolar ki bu da aslında, e, çok büyük bir miktar. Platformun, yani AVAX ekosisteminin, e, büyük çoğunluğu aslında Joe platformu, Traderjoe platformunda bir şekilde kilitli ve aktif olarak, e, kullanılıyor. Avalanche ekosistemine girdiğimizde burada zaten diğer coinleri görebiliyorsunuz. E, CoinGecko ile ilgili burada göstereceğim başka bir şey yok bildiğim kadarıyla. Heh, evet, şeyi de göstereyim işte. Nereden alabiliyorsunuz Traderjoe'yu? E, Traderjoe üzerinde AVAX veya VAVAX'la swap edebiliyorsunuz. E, Gate nokta i o, Binance, M X C'de listeli, e, ve yine Traderjoe üzerinde U S D C paritesiyle de alım yapabiliyorsunuz. E, dediğim gibi yani Traderjoe platformunu kesinlikle takip edin ve, e, altcoin sepetinizde AVAX ağında mutlaka olması gereken bir proje olduğunu düşünüyorum. E, AVAX kullanıldıkça ve, e, fiyatladıkça, e, Trader Joe'nun da beraber, e, yükseleceğini düşünüyorum. E, dolayısıyla altcoin sepetinizde mutlaka ve mutlaka yer alması gerekir diye düşünüyorum. Benim elimde yüklü bir miktar var, e, ve tutmaya da devam edeceğim.
Ee, burada başka nasıl, başka da bir şeyimiz yok. Burada dediğim gibi hani tek tıkla istediğiniz L P tokenlarını oluşturabiliyorsunuz. İşte Joe burada şeyleri görebiliyorsunuz. Ee, tek tuşla bunları L P'ye çevirebiliyorsunuz. Liquidity Pool tokenlarına. E, projeyle ilgili anlatacaklarım bu kadar. E, eğer detaylı sorunuz olursa e, Telegram kanalımızdan yazabilirsiniz veya YouTube yorumlarına yazabilirseniz e, en kısa sürede dönüş yapmaya çalışırız. E, böyle içeriklerin gelmesini devam ediyorsanız, devam etmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun. E, onun dışında bir isteğiniz, sorunuz olursa mutlaka e, bir şekilde bize ulaşın. E, en kısa sürede cevap vermeye çalışacağız. E, izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.